Kimse gelmedi zaten herhalde ya.
Gökhan Bey.
Evet.
Bir ayak sesi var benim solumda. Şu tarafta.
Nasılsın?
Bir bot daha düştü tepede.
Yani şu silah herhalde biri kafası iyiyken falan yazdı yani. Bu nasıl bir mermi değiştirmedir ya?
Abi bak o silah 5.56 silahlık değil. 5.56'lık bir silah değil o silah.
Yani DP ile aynı sürede silah şey değiştiriyor ya.
Aynen öyle abi. Sen bir de o kadar sekmez. 5.56 mermisi lan bu. Sanki Magnum mermisi sıkıyor. O kadar silah mı siker? Kafayı yemiş la bunu yapan birisi.
Yani işte diyorum ya, alkollüyken falan yazmış herhalde.
Allah'ım yarabbim.
Kafası güzel.
I got supplies.
Hadi geçmiş olsun, Kemal'i de kaybettik. İyi, iyi çocuktu ya.
Ama zaten kaybedeceğiz. Aa, oğlum.
Hadi hadi adamlara adamlara.
A few moments later.
Oğlum arkadan sıkıyorlar bak ha. Adamlar var.
Öldüreceğim ya. Ali beni zaten adamı bırakmadı ki.
Granus tarafında sıkıyorlar.
Betüş gelmiş. Hoş geldin.
Ali dedi, Ali dedi adama gerek yok, Ferda'yı vurayım ben gitsin.
Selam millet yazmış.
Aleykümselam. Vallahi
Aha.
Önümüzde sıkıyor bak pompalıyla.
sıkıyor.
Önümüzde sıkıyordu.
Pompalıyla sıkıyor. Dikkat, yakına çok girme. Sağda. Oğlum burada başka adam da var. Şu mavi evde.
Nerede abi? Çatıdan vuruyor ya.
Mavi mavi mavi. Camda.
Tamam. Diğerleri nerede?
Yanından geçtik bu adamın, hiç mi kıpırdamadı yerinden ya?
Bir kişi daha var. Kıpırdamıyorlar işte.
Sıfır ses yani hiç.
Bir kişi daha vardı ya. Bir tane daha ayak sesi izi vardı burada sanki.
Kompansatör isteyen var mı? Dikey tutamak isteyen var mı?
Kompansatörü ben alabilirim. Aha.
Evet adam var.
Adam burada.
Babanı aldı.
AK'ye de bunu
Hadi.
<laughs> Benim aklımı aldı.
takmazsın yani.
Adamı yok ettiniz birader.
Vurdum onu.
Yatmış yere.
Drop düşüyor.
Kronos'a şey düşüyor, drop düşüyor.
1 minute 37 seconds later.
Gökhan Bey sürün, ben alacağım onu.
Dikkat edin, şeyle sıkıyor, FAMAS'la sıkıyor.
Oo önümüzde.
Tehlikeli bak o.
Tamam kanka. FAMAS tehlikesi değil mi?
Az oynayın hele diyor. Bak seviyorum desin geleyim diyor.
Aha geliyor tepede. Blomster tepesi. Blomster tepesi.
Düşman görüldü.
Önümde bunlar. Dikkat et, sağ taraftalar Ferdi, şu taraftalar.
Düşman görüldü.
Blomster dikkat et.
Yedi ama bayılmadı. Kaya arkası.
Önümde. O da baygın. Tamam, bunlardan son kişi kaldı. Son kişi. Son bir. O da Blomster'deydi galiba ya. Tepede bir yerde. Kafamın içinde böcek var sanki. Bu arkadan sıkan kim delikanlı?
Bu ne abi? Bana mı sıkıyor bu? Bu bot mu bu ya?
Abi ölmüyor ya. Al abi Gökhan abi al sen ya.
Ali abim bırakmadı ki. Alayım. Millet aç aç. Oğlum şu Blomster'de de bir tane adam vardı ya. Blomster tepesinde. Nereye gitti bu?
5 minutes later.
Değil mi Ferdi abla?
Atla. Atla.
Açsın ablacığım, boş konuşuyor.
Ferdi abla çok sinirlendi. Ben tuttum onu.
Nasıl tuttun lan sen Ferda tutamazsın lan.
Adama dalacaktı.
Daldı. Onu imkansız tutman. Drop mu düşmüş? Drop'a gidiyorum ha.
Neden şey kit kullanamıyorum?
Burada kullandırmıyor arabada.
Arabada kullanamazsın. Sargı sar, sargı.
Sargı sardırıyor.
Sargı sarabiliyor.
Hmm.
Tamam, araba gelmiş buraya.
Burada araba var. Kesin evde pusuyorlar ha.
Araba gelmiş. Büyük ihtimal. Dikkat edin.
Almışlar drop'u da. M4 bırakmış buraya. Avuk almış büyük ihtimalle. Ya da Groza.
Nereye gitti bu adam?
Hemen buranın çıkışındadır ya.
Üçüncü seviye başlık isteyen var mı?
I got supplies.
Fisker Usta falan mı acaba?
I got supplies.
Biz arabaya atlayalım, gezmeye devam ya. En güzeli gezenimiz.
Bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Üç. Hangarda üçüncü seviye başlık var.
Tamam Ferdi abla, bu bilgi için teşekkürler.
Atlayın hadi, atlayın gidelim. Alan geldi bak.
Araba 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 araba.
Benim bacaklarım
Araba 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 araba. Araba araba araba. Araba.
Gökhan Bey durun lütfen Gökhan Bey, sakin olun.
Silah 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 silah.
Abi Miştayn'a mı veriyor oyunu? Harbiden Miştayn'ın ortaya verdi ya.
Ali abi sen de DP.
Evde kesin adam var. Acaba girsek mi?
Sen DP'yi
Şuraya girelim.
Soldan sıkıyor.
kaç yaptın?
Aa adam önümüz.
Aha adam var.
Sıkıyor önümüzde.
Önümüzde adam var bro. Önümüzde babacanlar.
Altta kaldık yine bak, alan üstte şey. Gözükmüyoruz, orayı göremiyoruz.
Şurada bir yerde adam ya. Bak bak önümüzde.
Oo, önümüzden sıkıyor. Oo, diğer takım da sağda.
O kulede olmasın mı? Oo, ilk baş burayı halledelim.
Sağ tarafa mı ya? Oraya mı?
Sol sol sol. Önümüzde diyorum. Aa burada.
Orada zaten. Tamam, orada bitti. Sağa dikkat edin.
Bu nereye bakıyor? Kuleye bakıyordu bu adam.
Kule değil de bu tarafta adamlar ya.
Düşman görüldü.
Ha bak geliyor, sağdan geliyor. Önümde açık bir tanesi. Bir tanesini aldım.
Dikkat et, geliyoruz. Aa, arkadan
Arkadan da
Drop'u.
birisi var. Kule.
sıkıyorlar.
Drop'u alan buymuş abi.
Kuleden sıkan var. Aa atladı bak kuleden.
M2 almış.
Kuleden atladı. Abo yedim. Yedim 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 yedim.
Nerede o şu an?
Biz bence arabaya atlayalım.
Aha.
Şeye gidelim.
Bak iniyor, kuleden iniyor. Kuleden iniyor bak bak.
Adam var. Adamlar burada, dikkat.
Ali sen oraya bak, biz kuleye bak. İki kişi geliyor kule tarafından. Alan dışılar şu an. Geliyorlar Kemal.
Burada da iki kişiler kanka önümde.
Gelsinler.
İki kişi.
Arda Kemal. Bizde de iki kişi.
Gelsinler abi, tamam bekliyorum ben.
Görevimiz tehlikede, bunlar ölecek herhalde. Herhalde.
Birini aldım.
Aa geliyor. Biri gitti.
Çok iyi. Diğeri nerede? Diğeri de gelecek.
Şu taşta canı çok az. Bu taşa bakabiliyor musunuz? Arkasındasınız bak. Süpersiniz ya, efsanesiniz.
Birini aldım Ali.
Tamam, öldü onlar o zaman.
Bitti mi?
Ha yo yo yo, taşta, önümde taşta.
Kaya arkasındakini aldım. Hayır hayır hayır.
Şurada taşta.
Geliyoruz, oraya geliyoruz ya. Bu ne abi?
O taşta.
Hiç burada zevk yok.
Şu taşta iki kişiler. Birini kaldırdı, orada baymıştım.
Nerede?
O taştalar.
Tamam.
Baymıştım, kaldırdılar. Dikkat et Gökhan.
Sis atayım mı o tarafa doğru?
Molotof salladım. Bomba attılar. Benim burada önümde.
Amma bombası varmış ya.
Diğeri nerede lan?
Öldü. Bitti bunlar da.
Abo arkadan.
Arkamız.
Son adam, son adam.
Arka var.
Kuleden gelen adam kaldı.
Tamam, arka taraf dikkat.
Son adam. Olana girmiş. Nasıl girdi? Kemal nasıl soktun onu alana?
Abi ben ne bileyim, adam sürüne sürüne gelmiş.
<laughs>
Yatıyor ya. Abi yatıyor şurada, yatıyor.
Kemal düşme lan. Düşme lan.
Nerede ya?
Yatıyor şurada.
Şurada.
Abi önümde kayanın arkasında yatıyor.